Hadi, hadi, hadi. Ya. Ya Sero, oğlum bu joystick bozuk. Değiştir lan bunu.
Oğlum bir dur be, burada işimiz var. Serhat, bak şu ödevi tarayıcıya yolluyorum. Şununla bir ilgilensene.
Tamam abi. Zımalatıp getiririm ben.
Tamam.
Sero hadi, hadi, hadi.
Hey be!
Ne oldu lan?
İşi aldım.
Ne?
Eyvallah, sağ ol. Eyvallah.
Aslanım.
Ulan heyecandan okuyamadım bile. Dur bakayım. Zonguldak'ın en büyük madeni.
Zonguldak mı?
Ya gören de yurt dışına gidiyorum falan zanneder ha. Üç dört saatlik yol şurası işte.
Orası öyle ama ne de olsa gurbet be oğlum. Hem ilk defa çıkıyorsun baba ocağından.
Oho, ben sevineceksiniz falan zannederken siz oturdunuz karalar bağlıyorsunuz. Ya anacığım sen hala ağlıyor musun? Neredesin bir saattir?
Yasin okudum yedi tane. Adam vardı öyle. Ha Hüseyin, adak deyince aklıma geldi. Bana bak, küçük bir şey de olsa kesip dağıtmak lazım.
Nasıl küçükmüş?
Hadi yürü yürü halledelim şu işi hadi.
Alo Nihan. Ben de seni arayacaktım.
Söyle.
E, yok önce sen söyle.
Seni bugün kardeşimle tanıştırmak istiyorum, olur mu?
Öyle mi? E, tabii olur. Sevinirim.
İyi, süper o zaman. Senin söyleyeceğin bir şey vardı.
E, görüşünce söylerim.
İyi, tamam. Ee, o zaman saat birde kulüpte.
Başka bir yer olmaz mı? Yani ne bileyim şimdi orası beni çok kasacak.
Ya ama neden? Ozan çok seviyor orayı, özellikle istedi.
Peki tamam.
İyi, süper. Çok sevindim. O zaman öptüm, görüşürüz.
Ben de.
Teşekkürler. Bak Ozan'cığım baştan söyleyeyim. Öyle çocukluk anılarımızı falan anlatmak yok, tamam mı?
Ya vallahi sayende heyecan bana da bulaştı. Bir sakin ol ya.
Uf, evet ya, değil mi? Neden bu kadar heyecan yani?
Yani bu Londra'daydı.
Hoş geldin, ne haber?
İyi senden.
Ya ne olsun.
Pardon.
Nasıl gidiyor?
İyi güzel. Sürpriz.
Hoş geldiniz.
Merhabalar.
İsminizi alabilir miyim?
Kemal Soydere.
Maalesef beyefendi. İçeri alamıyorum. Nihan Hanım rezervasyonunuzu iptal etmiş.
Bir yanlış anlaşılma olmasın. Bir daha bakar mısınız?
Maalesef beyefendi, yanlış anlaşılma yok. Rezervasyonunuz iptal olmuş.
Birini mi bekliyorsunuz?
Aa, yok ya, biz de öyle bir çıkalım dedik. Çoktandır gelmiyorduk buraya da.
Ee ne yiyoruz?
Ben gideceğim. Tadım kaçtı zaten. Tabii isterseniz siz yiyebilirsiniz.
Gitme, çok özledim seni.
Ama ben seni hiç özlemedim.
Hayatım.
Efendim Emir, efendim.
Bunu düşürdüm.
Ne yapıyorsun Emir? Saçmalama.
Seni seviyorum.
Tamam, çok kızdın bana. Haklısın da. Ama bak gerçekten çok saçma bir şey oldu Kemal. Senin asla denk gelmeni istemeyeceğim bir şey.
Neden bahsediyorsun sen ya? Gel kardeşimle tanış demedin mi bana? Hı? Telefon açmak peki bu kadar zor mu? Geliyorum oraya, Nihan beni kapıdan aldırtmıyor.
Öyle değil. Ben sadece sen gereksiz yere üzülme diye iptal ettirdim kapı girişini. Ama ben nereden bilebilirdim ki senin üzüleceğini, senin daha fazla kırılacağını. Bunun için senden binlerce kez özür dilerim. Sadece sana zarar gelmesin diyeydi.
Beni korumana ihtiyacım yok.
Ya bilmiyorsun işte Emir yüzünden.
Emir kim ya? Emir kim? Ben sana sordum. Erkek arkadaşın var mı dedim. Bana yok dedin. Ben üstesinden gelirim dedin demedin mi? Sen bana yalan söyledin.
Yalan söylemedim.
Sizi gördüm. O herifin sana nasıl baktığını gördüm.
Neyi gördün?
Çıkışta orada bekledim. İkinizi mekan çıkışında gördüm.
Emir'le benim aramda hiçbir şey olmadı Kemal. Olamaz. Kemal, ben sana aşık oldum. Hem de deliler gibi.
Nihan? Ne oluyor Nihan? Ne işin var senin burada? Geçerken gördüm, inanamadım. Siz kimsiniz?
Kemal. Erkek arkadaşım.
Şaka yapıyorsun herhalde.
Yok, şaka yapmıyorum anne. Ayrıca inanamayacak da bir şey yok. Buraya da Kemal'i ziyarete geldim, oldu mu?
Hiç olmadı Nihancığım. Bak, sonuçlarını bile bile insanlara bu şekilde ümit vermen hiç doğru değil. Üzülürler sonra, cesaret ederler değil mi?
Kusura bakmayın, kolay gelsin. Akşam geç kalma. Galip amcanla Emir gelecek.
Kemal sen annemi aldırma ne olur, onun derdi benimle. Ben şimdi gidip geleceğim, ne olur bekle beni, tamam mı? Anne! Anne! Hemen Kemal'den özür dilemeni istiyorum.
Ne? Nihan sen iyi misin? Bu ne saçmalık?
Anne!
Bana bak, bu konuyu evde konuşacağız.
Kaçamazsın benden. Kemal annem adına senden çok özür dilerim. O bazen böyle acımasızdır. Kemal!
Annen haklı. Benimle aynı şeyi söylüyor aslında. Denk değiliz biz. Olamayız da.
Bana baksana sen. Kimse umurumda değil benim, anladın mı? Bu benim hayatım. Ya sen sağır mısın? Sen beni duymuyor musun? Sana çok aşığım diyorum. Hiçbir şeyin bizi ayırmasına izin vermeyelim ne olur. Ne olur Kemal. Ne olur sevgilim.
Zonguldak'a gidiyorum Nihan. İş buldum. Zonguldak madende çalışacağım.
Ben de gelirim. Olmaz mı? Kaçarım buralardan, gelirim seninle. Yaparım bunu Kemal.